Avrupa Birliği, Avrupa'daki ilaç sıkıntısına karşı toplu alım seçeneğini düşünüyor. Avrupa Birliği Komisyonu'nun sağlıktan sorumlu üyesi Stella Kyriakides, Fransa'nın Strasbourg kentindeki Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda düzenlenen Avrupa'da solunum yolu enfeksiyonlarındaki artış ve ilaç kıtlığı konulu oturumda konuştu. Bazı Avrupa Birliği ülkelerinde özellikle antibiyotik ve ağrı kesici, ateş düşürücü ilaçların bulunmasında sorun yaşandığını belirten Kyriakides, bunun küresel bir sorun olduğunu, ilaç sanayisi ile temas halinde olduklarını aktardı. Sağlıktan sorumlu üye, sorunun temel sebeplerinden birinin artan solunum yolu enfeksiyonlarının yol açtığı talepteki hızlı yükseliş, bunun yanı sıra yetersiz üretim kapasitesi olduğunu söyledi. Üye ülkeler ve ilaç üreticileri ile işbirliği halinde sorunu aşmak için çalıştıklarını söyleyen Kyriakides, gerekmesi halinde üye ülkeler adına koronavirüs salgınında olduğu gibi ortak toplu alım yapabileceklerini bildirdi. Kyriakides ayrıca hem yasa değişiklikleri hem de yeni mevzuatlarla ilaç temin sorununu aşmaya çalışacaklarını ifade etti. Avrupa Birliği Komisyonu koronavirüs salgınında aşı ve ilaçlar için toplu alım yaparak üye ülkelere teslim edilmesini sağlamıştı. Avrupa'da çok sayıda ülkede grip ve benzeri üst solunum yolu rahatsızlıklarının yanı sıra R S V adı verilen solunum yolu virüsü başta çocuklar olmak üzere yetişkinlerin de hastalığı ağır geçirmesine sebep oluyor.